Traktör mü alıyorsunuz? Yoksa kendinize bir mesai arkadaşı mı seçiyorsunuz? Piyasada binlerce ilan var. Ama sizin toprağınızın dili hangisi? Bugün 8 farklı traktörün sizler için inceledim. Ve benim işimi en iyi hangisi görür sorusuna yanıt aradım. En ucuzundan en donanımlısına kadar 9 farklı traktörü masaya yatırıyoruz. Videomuza teknolojisiyle şaşırtan bir atom karınca ile başlıyoruz. Adana'da bulunan Kardeşler Galeri'de satılan bir Türk Fiat 55-46 ile. Görmüş olduğunuz bu traktör bana sorarsanız tam bir 90'ların ruhunu taşıyan bir traktör. Modeli de zaten o şekilde. 1990 model. Bu makineyi listenin başına koymamın bir sebebi var. Sürüngen vites. Eğer hassas bir ekim yapıyorsanız veya slash makinesiyle milim milim ilerlemeniz gerekiyorsa bu özellik altın değerinde olabilir. Kaportası lekesiz, 4 lastiği de sıfır ayarında. Bu traktör için belirlenen fiyat ise 375 bin lira. Sizler 375 bin liraya hem modern bir Türk Fiat hem de tam bir görev adamı tercih etmiş olabilirsiniz. Bu sebeple seçenekler arasında ekleyebileceğiniz bu traktörü videonun ilk sırasına aldım. Daha durun, daha ne traktörler var. Şimdi eğer işiniz biraz daha mikro ölçekli ise, yani daha az ise Osmaniye'de Seçkin Traktör Galerisi'nde satılan bir traktörden bahsedeceğim sizlere. Türk Fiat 450. Ülkemizde kullanılan en önemli, en çok kullanılan traktörlerden bir tanesi. 1972 modelinden bahsedeceğim sizlere. Bu traktör bahçecinin dostudur. Ama sadece bahçecinin mi dostu? Hayır. Küçük ve orta ölçekli bir çiftçinin de işini görebilecek bir traktör. Nostalji yaşatır ama takviye edilen, yani sonradan takılan hidrolik direksiyonuyla modern, rahat ve konforlu bir sürüş sunar. Traktörün ön lastiklerinin sıfır olması önemli bir artı. Bu traktör için belirlenen fiyat ise 250 bin lira. Yani 250 bin liraya bugünün piyasasında en ulaşılabilir rakama alınabilecek traktörlerden bir tanesi. Bu anlattıklarımın yanında bu traktörün yedek parçasının kolay bulunması, yakıt tüketimi, ustasının bulunması gibi diğer özelliklerde traktörü cazip kılan diğer özellikleri. Bu sebeple videomda bu traktörü sizlere anlatmak istedim. Antalya, Alanya'ya uzanalım şimdi de. Çelikoğlu Traktör Galerisi'nde de satılan adeta bir aile yadigarı var. Neden bu tanımlamayı kullandım sizce? Biraz sonra anlatacağım sebebini. Türk Fiat 54C Special traktörden bahsedeceğim.
Bu traktörler sevilen traktörlerden. 1993 modeli görmüş olduğunuz bu makine. Biraz sonra anlatacağım dedim ya neden aile yadigar diye söylüyorum. İlk sahibinden satılık arkadaşlar bu traktör. Üzerinde ilk plakası var ve ilk sahibinden. Ben böyle bir ibare gördüğümde benim kafamda canlanan senaryo şu. Bu traktör alınmış, gözü gibi bakılmış ve hiç kimseye satmaya kıyamayacak kadar elde duran bir makine olduğunu düşündüğüm için bu tanımlamayı kullandım. Ben de bıraktığı intiba bu yönde. Bilgi değil, değerlendirme sadece. Bu traktörün ilk plakasını taşıması bu makineyi sadece bir traktör değil, bana göre bir yatırım aracı da yapabilir. Ben de oluşturduğu intiba bu yönde. Bahçede de tarlada da kolay kolay yüzmez. Yerli üretim olmasının sebeplerinden çünkü. Hastasına tedavi derler ya bazı araçlar için. Bence bu traktör öyle bir traktör. Gövdesi pırıl pırıl. Bu traktör için belirlenen fiyat ise 410 bin lira. Bu 410 bin liralık fiyatı onu eşsiz temizliği ve ilk elden satılık olması bence bu fiyatı bu şekilde belirlenmesine etken olmuş olabileceğini düşünüyorum. Tabii ki yorumlar siz değerli izleyicilerimize ait diyorum ve yine Adana'ya yine bir efsane traktörden bahsetmeye gidelim. Gökçe Galeri'de satılan Türk Fiat 480. Acaba muhtemelen ülkemizde en çok kullanılan, en çok tutulan traktör bu olabilir. Çünkü her yerde bu traktörlerden var. Bahsettiğim modeli 1981 model. Bu traktör piyasanın jokeridir. Nereye koysan orada çalışır. İç Anadolu'da, Karadeniz'de, Akdeniz'de, Ege'de, İç Anadolu'da, Doğu Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da. Her yerde. Hatasız bir traktörden bahsediyorum sizlere. Tam bir turuncu canavar. En önemli özelliği nedir diye sorarsanız yakıtı derim. Yedek parça bolluğu derim. Ustasının bulunurluğu derim. Bu traktör yakıtıyla sizi ihya eder. Bu traktör için belirlenen ücret ise 300 bin lira. 300 bin liraya alabileceğiniz Türk Fiat 480. Gözü yükseklerde olanlar, tarlasında güç görmek isteyenler Aydın Efeler'de bulunan Güldal Traktör Galerisi'nde satılan bu traktöre iyi baksın. Steyr 8073. Bahsettiğim traktörün modeli 1993 model. Arkadaşlar görmüş olduğunuz bu traktör 73 beygirlik bir güç sunuyor. 4 silindirli bir motor ve 12 ileri vites. Bu makine bayırda, çamurda pes demez. Ön lastikleri sıfır takılmış. İşe başlamaya hazır durumda ha. Traktör için belirlenen fiyat ise 415 bin lira.
415 bin liralık fiyatıyla beygir gücü başına ödeyebileceğiniz en mantıklı seçeneklerden bir tanesi olabilir. Bu yüzden de bu traktörü bu videoya dahil etmek istedim. Önemli bir seçeneklerden bir tanesi olduğu için. Çanakkale Yenice'de bulunan Özkan Traktör Galerisi'nde satılan bir diğer traktörden bahsedeceğim. Türk Fiat 640. Bu traktörün üretim yılı 1977 model. 64 beygirlik bir motor gücüne sahip. Üzerinde de yazdığı gibi. 64 beygirin her zerresini toprağa veren bu 4 silindirli makine hidrolik direksiyonuyla uysallaştırılmış. Yani sürüş konforu sağlanmış. Sonradan hidrolik direksiyon takılarak. Lastik masrafı yok. Evrak derdi yok. Bu traktör için belirlenen fiyat ise 365 bin lira. 365 bin liraya tarlada pulluğu taktığınızda arkanıza bakmadan ilerleyebileceğiniz traktörlerden bir tanesidir. Bu traktör yıllara dayanan bir güven inşa ettiğinden kaynaklı olduğu için bunu söylüyorum. Çünkü ülkemizde bu traktörler çok kullanılıyor. Sadece kullanılmakla kalmıyor, çok da tutuluyor, seviliyor. Kayseri'de satılan ihtiyar delikanlıya selam vermeden geçmeyelim. Dikkatinizi çekeceğine eminim bu traktörün. Kayseri'de bulunan Öztürk Traktör Galerisi'nde satılıyor görmüş olduğunuz traktör. Massey Ferguson 165. Bu traktörün üretim yılı 1969 model arkadaşlar. Üzerinde de yazdığı gibi 65 beygirlik bir motor gücüne sahip. Kuru balata ve 65 beygir. Bu ikili tarlada sizi kolay kolay yarı yolda bırakmaz. Ön ve arka lastik yaklaşık %90 seviyelerinde. %90 lastikleriyle adeta yeniden doğmuş gibi. Bu traktör için belirlenen fiyat ise 330 bin lira. 330 bin liraya bugün bu çekiş gücünde bir makine bulmak kolay değildir. Çünkü 65 beygirlik bir motor gücüne sahip. Massey Ferguson 165. Eski toprak ama hala ön saflarda yerini alıyor. Bu nedenle de videomla bu traktörü eklemek istedim. Şimdi de sırada başka bir traktör, başka bir heyecan. Denizli'de Dalkılıç Traktör Galerisi'nde satılan bir Massey Ferguson 265 S traktörden bahsedeceğim. Görmüş olduğunuz bu traktör Uzel üretimi. 1997 model yerli üretim bir traktör. Tüm bakımları yapılmış. Arka lastikleri sıfırlanmış. Hem yolda seri olsun hem tarlada asılsın diyenlerin tercih edebileceği traktörlerden. Bu traktör için belirlenen fiyat ise 425 bin liraya. 425 bin liraya Massey Ferguson kalitesini iliklerinize kadar hissedebileceğiniz dengeli bir traktör olduğu için bu videoma bu traktörü de dahil ettim. Sıradaki traktör ise Nevşehir Ürgüp'te bulunan Şahin Traktör Galerisi'nde satılıyor. Adeta bir altın çocuk.
Massey Ferguson 266 Gold. Altın çocuk tanımımın sebebi bu. Gold serisi. 2001 model arkadaşlar. Gördüğümüz olduğunuz bu traktör. Videomda anlattığım en yüksek modelli traktör. Yani videomuzun en genç traktörü. Hem en genci hem en donanımlısı. Orijinal kabiniyle artık tarlada çalışmak daha kolay. Çünkü bu sizi yazın sıcağından ve kışın o yağmurundan koruyabilir. 65 beygirin konforla birleştiği noktada burası. Bu yüzden bu traktörü videoma eklemek istedim. Bu traktör için istenen fiyat ise 630 bin lira. 630 bin liralık fiyatı onun sunduğu modern teknoloji ve çalışma rahatlığıyla doğrudan orantılı. Profesyonel çiftçimiz için bu videomuzun zirvesi burası. Evet dostlar, bahçeniz için 450, tarlanız için 8073, konforunuz için 266 Gold dedik. 8 farklı traktörün en güzel özellikleri, sizler için en güzel 8 farklı traktörleri inceledik ve videoda önünüze serdik. Unutmayın, en iyi traktör işinizi en kısa sürede bitiren ve cebinizi yakmayan traktördür. Siz bu 9 modelden hangisini kendinize yol arkadaşı seçerdiniz? Görüşlerinizi çok merak ediyorum. Yorumlarda buluşalım. Kanalımıza abone olarak piyasa turlarımızı takipte kalın. Bir sonraki videoda yeni fırsatlarla görüşmek üzere. Tarlanız bereketli, kazancınız bol olsun.